Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ev men kana meyten fe ahyeynâh ve cealnâ lehu nuran yemşi bihi fi'n-nâs. Kemen meseluhu fi'z-zulumât leyse bihâricin minhâ. Kezâlike zuyyine lil-kâfirîne mâ kânû ya'melûn. Ve kezâlike cealnâ fî kulli qaryetin ekâbira mucrimîhâ liyemkurû fîhâ ve mâ yemkurûne illâ bi enfusihim ve mâ yeş'urûn. Sadakallâhul azîm. Evet aziz müminler, Allahu Teala hep karanlıktan, aydınlıktan, imandan, küfürden, iyilikten, kötülükten, böyle zıtlardan haber veriyor bize, anlatıyor. Dünyayı, yaratılma gayemizi, ahireti ve ahiretteki hayatı önümüze koyarak bize, yani insanlığa tevcihte bulunmamızı telkin ediyor. Bu hayatın anlamsız olmadığını, tek taraflı olmadığını, tek dünyalı olmamamız gerektiğini haber veriyor. Yerken, içerken, yaşarken, alırken, satarken, hayatımızın her kademesinde bizi yaratan, bizi yaşatan ve bize bu hayatı en kaliteli, en ideal şekilde yaşayabilmemiz için kitap gönderen, rehber gönderen, görevlendiren Allahu Teala kendi varlığından bizi haberdar ediyor. Ve buyuruyor ki: اَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ, bizim ölüyken dirilttiğimiz kişi, وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا, ve ona bir nur verdiğimiz kişi, ki o nurla ne yapıyormuş? يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ, İnsanlar arasında, yani hayatı o nurla yaşıyormuş. Allahu Teala bir insan modelini anlatıyor bize. Bir insan ya da bir insan topluluğu var ki ben bunları ölüyken dirilttim. Sonra bunlara nur verdim, aydınlık verdim, ışık verdim. Bu aydınlıkla, bu ışıkla, bu rahmetle, bu nurla insanlar arasında yürüsünler, yaşasınlar diye. Sonra bu bir grup insan. Şimdi dönüyor Rabbimiz bir gruptan daha bahsediyor. Kemen meseluhu fi'z-zulümat. Bir grup insan vardır ki onlar da zulümattadırlar, karanlıktadırlar. Leyse biharicin minha, ve oradan da çıkmak istemiyorlar, çıkamıyorlar, çıkmıyorlar. İşte Rabbimiz kemen meseluhu diyerek bu iki grubun birbirleriyle benzeyip benzemediğini soruyor bize. Aynı olur mu bunlar diyor. Bir grup var ki Allahu Teala onlara hayat vermiş, can vermiş, aydınlık vermiş, ışık vermiş, nur vermiş. Ve bunlar Allah'ın verdiği bu nurla hayatı yaşıyorlar. İnsanların arasında yaşıyorlar. Bir grup insan var ki onlar da karanlıktalar.
Zulümattalar. Yani Allah'ın ışığını istemiyorlar. Yarasa misali karanlığı tercih etmiş ve oradan da çıkmıyorlar. Rabbimiz diyor ki bu iki grup birbirinin aynısı olabilir mi? Aziz müminler, gelelim şimdi Allah-u Teala'nın verdiği bu örneği gerçek hayatta karşılaştırmaya. Rabbimizin hayat verdiği ölüler kimler? Müminler. Hayat verdiği ölüler müminler. Müminlere verdiği nur ne? O da Kur'an-ı Mübin. Kur'an-ı Kerim. Allah-u Teala'nın müminlere verdiği Kur'an. Ve yemşi bihi finnâs diyerek Rabbimiz insanların arasında o nurla yürürler diyerek neyi haber veriyor bize? Hayatı yaşarken Kur'an'ın aydınlığında, Kur'an ışığında yaşarlar. Yani Kur'an'ın hükümleriyle yaşarlar. Ve Rabbimiz buna nurlu bir hayat, aydınlık bir hayat, aslında gerçek bir hayat diyor. Çünkü öbürlerinin durumuna ne buyurmuştu Rabbimiz? Ölüm dedi. Bunlarınki hayat, Allah hayat vermiş bunlara, öbürleri ölü diyor. Karanlığı tercih eden ölüler onlar diyor Rabbimiz. Dolayısıyla aziz müminler, şimdi dünya hayatına baktığımızda <clears throat> Müslüman ülkelerin, Müslümanların daha doğrusu ne olması lazım? Kur'an'ın o nurunu yaşamaları lazım. Kur'an'ın nuru nedir aziz müminler? Kur'an'ın bize tavsiye ettiği hayat tarzıdır değil mi? Doğru, dürüst, erdemli, ahlaklı, vefalı, dili doğru, işi doğru değil mi? Hayatı doğru, edepli, ahlaklı. Yani Kur'an ilkelerine göre yaşayan bir topluma Rabbimiz ne buyuruyor? Ne buyuruyor? Onlar hayat bulanlardır. Onlar yaşayanlardır diyor Rabbimiz. Ve onlara Allah'ın hayat verdikleri diyerek de ayrı bir yer açıyor. Mümin kimmiş? Allah'ın yaşattığı, Allah'ın hayat verdiği insanmış. Bu hayat ne? Kur'an'ın hayatı. Kur'an'ı yaşayanlar ancak hayattadırlar diyor Rabbimiz. Ve ikinci grup kim? Karanlık. Kafirlerin hayatı. İçinde zulmün olduğu, haksızlığın olduğu, adaletsizliğin olduğu, kanın, gözyaşının olduğu, zulmün, işkencenin olduğu bir hayat. İnsana insan gibi davranılmayan bir hayat, kapkaranlık bir hayat. Ve biz bunu görüyoruz Batı'da. Gittikleri yerleri mahveden vahşilerin hayatı. Orta Doğu'yu, Asya'yı, Afrika'yı kana bulayan vahşilerin hayatı. Ve çıkmak istemiyorlar diyor Rabbimiz. Yani o zindandan, o zulümden, o kötülükten, o ahlaksız hayattan da çıkmak istemiyorlar diyor.
Allah'ın vereceği hayatı ellerinin tersiyle itiyorlar diyor Rabbimiz. İşte bugün İsrail'in, o melunların, Allah'ın lanetli varlıklarının yaptıkları onca kötülüğe onay veriyorlar. Oysa ki onay vermek için bırakınız Müslüman olmamayı, insan bile olmamak gerekir değil mi? O vahşete evet diyebilmek için Müslüman olmak da değil, insan olsa bir insan onay vermez, evet diyemez. İşte aziz müminler, Rabbimiz buyuruyor ki كَذَٰلِكَ زُيِّنَ لِلْكَافِرِينَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Kafirlerin yaptıkları diyor kendilerine süslü gözüküyor. Kendilerinin yaptığını iyi zannediyorlar. Doğrusu bu diyorlar. Asıl yapılması gereken bu zannediyor kafirler diyor Rabbimiz. Yani düşünün şimdi aziz müminler. O kötü hayatı, o ahlaksız hayatı, o edepsiz hayatı, o zulmü, o haksızlığı. Ticaretin kuralı bu diyor, faizsiz olmaz. Hayatın kuralı bu diyor, edepsizlik olmaz. Edepliysen yerilirsin. Giremezsin topluma. Onların dünyaları böyle. Edep yok, ahlak yok, doğruluk yok, dürüstlük yok, insaf yok, merhamet yok. Acırsan diyor, acınacak duruma düşersin. Şu hayatın felsefesine bakın. İnsanlara bakış açıları, işte Orta Doğu'ya, Doğu'ya, Asya'ya, Afrika'ya bakışlarına bakın. Milyonlarca insanın parmağını hiç gözlerini kırpmadan kesebiliyorlar, koparabiliyorlar. Bizim için çalışmazsanız diyorlar, parmağınız da gider, gözünüz de gider, kulağınız da gider, eliniz ayağınız da gider. Ve bu onlara diyor yaptıkları böyle güzel gözüküyor, iyi yaptık zannediyorlar böyle yapınca. İnsanlara haksızlık yapınca, zulmedince, insanları aç bırakınca, tepelerine yağmur gibi bomba yağdırınca iyi yaptık zannediyorlar diyor Rabbimiz. كَذَٰلِكَ زُيِّنَ لِلْكَافِرِينَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Şimdi yukarıda aziz müminler, karanlık ve aydınlık diye iki tane kelime kullandı Rabbimiz. Son cümlesinde de karanlığın sahipleri yaptıklarını iyi zannediyorlar diyerek Allahü Teala onların gözünden hayatı bize anlattı. Ve bugün baktığımızda karanlığı tercih edenler kendilerini ne olarak reklam ediyorlar? Aydın olarak değil mi? Kendilerine biz aydınız diyorlar. İslam'a ve Müslümanlara ne diyorlar? Orta çağ karanlığı diyorlar. İslam'a orta çağ karanlığı. Müslümana ne diyorlar? Gerici. Kendilerine ne diyorlar? İlerici.
İşte aziz müminler bakınız. Nasıl değer yargıları ters yüzü olmuş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Ebu Bekir radıyallahu anh geliyor. Ya Resulallah sen ne iyi bir insansın diyor. Ebu Cehil melunu da geliyor. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sen ne kötü bir insansın diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ikisine de doğru diyor. Ashab-ı kiram soruyorlar ya Resulallah hikmeti nedir? Onlar diyor ben de kendilerini gördüler. Ben de kendilerini tarif ettiler. İşte burada da biz batılın bizde kendilerini gördüklerini görüyoruz. Bize dedikleri aslında nedir? Kendileri. Bize yobaz diyorlar, gerici diyorlar. İşte o hadis-i şerif ve bu ayet-i kerime bize diyor ki gerici onlar, yobaz onlar, geri kafalı onlar. Bize işte orta çağ karanlığı diyorlar. Asıl karanlıkta yaşayan ölüler onlar diyor Rabbimiz. Kendilerine aydın diyorlar, ilerici diyorlar. İnsan hakları bizde var diyorlar. Aslında diyor Rabbimiz bunları onlar sizde görüyorlar. Ve Avrupa Endülüs'ten çaldığı ilmi bilmi bugün hayata yaşattığı, yaşattığı için Avrupa'dır aziz müminler. Kendileri itiraf ediyorlar. Yaktığımız, tarumar ettiğimiz, nehire attığımız onca kitaptan geriye kalanla biz bugün bu haldeyiz. Eğer diğerlerini de heder etmeseydik şimdi ne halde olurduk diyerek de serzenişte bulunuyorlar. sekiz yüz yıllık İslam medeniyetinin kalıntıları bugün yine Amerika bizzat kendisi itiraf ediyor. Bizim askeri sistemimiz, bizim devlet yapılanmamız Osmanlı'nın taklididir diyerek. Ama bize de neyi telkin ediyorlar? Evet, kendi ahlaksızlıklarını, kendi gericiliklerini, kendi vahşetlerini bize hayat diye sunuyorlar. Ve Rabbimiz işte bu ters yüz olmuş iki hayat tarzını anlatıyor bize Rabbimiz. Ve devam ediyor. وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَا ف۪ي كُلِّ قَرْيَةٍ أَكَابِرَ مُجْرِمِيهَا لِيَمْكُرُوا ف۪يهَا وَمَا يَمْكُرُونَ إِلَّا بِأَنْفُسِهِمْ وَمَا يَشْعُرُونَ. İşte diyor Rabbimiz, azgınlar, şımarmışlar. Allah'ın onlara verdiği ikramı farklı yorumlayanlar. Bunlar diyor ekabir takımıdır. Türkçe'de de kullanıyoruz değil mi aziz müminler? Ekabir. Ekabir kelimesi tesadüfen seçilmiş bir kelime değildir. Ekabir bizde de büyükler anlamında kullanılıyor değil mi? Ama işin içinde kibir var aziz müminler. Buradaki büyüklük insanlık bakımından büyüklük değil. Yani adamın hası dediğimiz insanlar değil bunlar.
Bunlar kibirli, bunlar azmış azınlık dediğimiz ya da azgınlaşmış, vahşileşmiş, insanlıklarını kaybetmiş, Allah'a savaş açmış kimseler bunlar. Ve bakıyoruz dünyaya, zenginlere, kendilerini değil, yedi sülalelerini doyuracak imkanları var ama yetiyor mu aziz müminler? Yine yetmiyor. Yeter demiyorlar. Yine kan emmeye devam ediyor. Ve yine bakıyoruz dünyanın zenginlerine. Bırakınız fakirlerin elinden tutmayı, fakirleri doyurmayı, hala ve hala fakirlerin hayatını zindan edebilmek için var güçleriyle çalışıyorlar. Eşcinselliğin yaygınlaşması için. Yani toplumun düzeninin bozulması, insanlığın düzeninin bozulması için uğraşıyorlar. Milyonlarca dolar harcıyorlar bu işin reklamına. Bıraksalar insanlar Allah'ın yarattığı bu normal insani hayatı yaşasalar, hayır diyorlar. Bitkilerin yapılarını bozup G D O'lu gıdalarla insanları zehirliyorlar. İlaçlarla insanları yine zehirliyorlar. Ve biz duyuyoruz Avrupalı vahşilerin Afrika'ya battaniye götürüp verdiklerini ve o battaniyelerin içerisine virüs enjekte ettiklerini, yani insanları hasta etmek için. İşte diyor Rabbimiz, kibirli insanlar böyle. Ve bugünün dünyasında o kibirli insanlar ne yapıyorlar? Allah'a baş kaldırarak, sen de yaratıyorsun, biz de yaratırız. Hatta biz senden daha iyisini yaratırız diyerek Rabbimizle yüz göz oluyorlar. Ki Allah'ı gelsin diye böyle bir tabir var değil mi haşa? Yani insanları küçümseyen, Müslümanları küçümseyen ve Müslümanların ilahı olan Allah'a rest çekip Allah'ınız gelsin haşa, siz bizim için bir hiçsiniz kibrinde olan insanlar. Rabbimiz diyor ki وَمَا يَشْعُرُونَ, onlar diyor şuurlu insanlar değil. Kendinde değiller onlar. Sarhoş bir hayat yaşıyorlar. Kibrin sarhoşluğu. Kendilerini bir şey zannetmenin sarhoşluğundalar onlar diyor. Onlar aslında kendilerinin başına çorap örüyorlar. Kendi kuyularını kazıyorlar. Ve biz biliyoruz aziz müminler, hiçbir kafir Firavundan daha kafir olamaz. Firavun ne yapmıştı? Allah'ıma iman ettim demişti. Onlar da gelecekler çizgiye diyor. Ama geldiklerinde gördükleri iyilik olmayacak. Hoş geldiniz olmayacak onlara. İşte Rabbimiz bunu kibirle veriyor aziz müminler. Kibrin sonu cehennemdir. Kibrin sonu ateştir. İnsanın kendini bir şey zannetmeye başlaması bu kibirdendir. Ve bunun sonu hayır değildir. İlla cebimizin dolu olması da şart değildir. Fakir de kibirli olur, zengin de kibirli olur. Kibir bir hastalıktır.
Rabbimiz bizleri muhafaza eylesin. Yüce Allah bizleri Allah-u Teala'ya karşı boynu bükük ve mütevazi olanlardan eylesin. Rabbimizin yarattığı yerde duranlardan eylesin. İnsanlara bakarken, kendini tartarken Allah'ın terazisinde tartmayı, Allah'ın nazarından bakmayı nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.